Bu videoya hoş geldiniz. Belki de burada olmanızın nedeni, kafanızı meşgul eden bir soru, aşmak istediğiniz bir sorun ya da içinizde taşıdığınız gizli bir umut olabilir. Bir şey kesin. Bu video, hayatınızda derin ve beklenmedik bir dönüşümün başlangıcını tetikleyebilir. Bugün, Kutsal Kur'an'da gizli kalmış gerçek bir hazineyi keşfedeceğiz. Hayatın zorluklarıyla başa çıkmak için sonsuz bir bilgelik kaynağı. Bu hazine Al-Fatiha Suresi. Ama dikkatli olun, yanlış anlamayın. Burada bahsedilen şey, bu kelimeleri alışkanlıkla okumak değil. Bu sure, gerçek anlamını anladığınızda ve samimi bir imanla uyguladığınızda, hayatınızda mucizelerin kapılarını açabilecek beklenmedik bir güç barındırır. Gerçekten de Al-Fatiha sayesinde hayatları derinden değişen binlerce insan var. Ve bu, belki de sizin sıranızdır. Sonuna kadar bizimle kalın. Çünkü sadece pratik tavsiyeler paylaşmakla kalmayacağız. Aynı zamanda ilham verici pasajlar ve birçok inananın hayatını değiştiren kanıtlanmış bir yöntemi de sunacağız. Eğer bu mesaj sizinle derinden yankı uyandırıyorsa, abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Al-Fatiha Suresi. Sadece bir dua değil, Al-Fatiha Suresinin her kelimesinin derinliğini ve gücünü düşündünüz mü? Bu sadece günlük dualarınızda okunan bir cümle değil. Hayır, bu sure, sizinle yaratıcınız Allah arasında canlı bir köprü, manevi bir hazine. O, daha dolu, ilahi iradeye daha uygun bir yaşamın kapılarını açan bir anahtar gibidir. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Bu sözler rastgele değildir. Bize hayatımızın koşullarına bakılmaksızın, ne bollukta ne de zorlukta, tüm övgülerin Allah'a ait olduğunu hatırlatır. Bunları samimiyetle okuduğumuzda, kalbimiz Allah'ın büyüklüğünü ve O'nun tüm durumlar üzerindeki mutlak hakimiyetini derin bir şekilde takdir ederek yükselir. Bu hatırlatma bizi sakinleştirir ve şunu hatırlatır. Karşılaştığımız durum ne olursa olsun, Allah sonsuz bilgeliğiyle bizim için en iyisini bilir. O, her şeye merhametli ve çok merhametli. Bu Allah'ın sıfatları, bize en karanlık anlarımızda bile O'nun merhametinin sonsuz olduğunu hatırlatmak için vardır. Ne kadar günahkar olursak olalım, Allah her zaman yanımızdadır. Bizi affetmeye ve bize yeni bir şans vermeye hazırdır. Bu, bir teselli, şifa ve iyilik mesajıdır. Bunu bir an düşünün. Kendi hayatınızda ilahi merhametin gücünü hiç deneyimlediniz mi? Belki zor zamanlardan geçtiniz ama her seferinde, her şey kaybolmuş gibi göründüğünde görünmeyen bir güç sizi devam etmeye zorladı, size destek oldu. Allah'ın merhameti burada, her an sizi sarhoş etmeye hazır. Doğru yolda bizi yönlendir, bizi doğru yola ilet.
Bu kelimeler sadece bir istekten daha fazlasıdır, derin bir tevazu eylemidir. Bunları söylediğimizde ilahi rehberlik olmadan kaybolmuş olduğumuzu kabul ederiz. Kendinizi karanlık bir ormanda ışık olmadan düşünün. Eğer bir rehberiniz yoksa kaybolma riskiyle karşı karşıyasınız. Ama Allah'ın ışığı yolumuzu aydınlatan bu güvenilir pusula gibi olur. O, hayatın zorlukları arasında bizi rehberlik eder, bize yön ve netlik sunar. Bu rehberliğe olan inanç çok önemlidir. Bu, kontrolü bırakmaya davet eden bir şeydir. Allah'a hayatımızın direksiyonunu elinde tutmasına izin vermek. Kendi irademizi ve kişisel arzularımızı sorgulamak özgürleştiricidir. Bu, kalbimizi kendimizin hayal edebileceğinden daha büyük olasılıklara açmamıza olanak tanır. İhlasla dua etmenin gücü dua etmek güçlü bir eylemdir. Ama gerçekten etkili olması için sarsılmaz bir inançla yapılmalıdır. Allah, Kur'an'da şöyle buyuruyor. Beni çağırın, size cevap vereceğim. Gafir Suresi 40-50. Bu ilahi vaat sembolik ya da şartlı değildir. Mutlak bir vaattir, ancak bizim onun kudretine tam güvenmemizi gerektirir. Bir çocuğun anne babasına bir şey istediğini düşünün. O çocuk, anne ve babasının isteğini yerine getireceğinden asla şüphe etmez. O, saf ve tam bir inançla anne ve babasının ihtiyacını karşılayacağına inanır. İşte bu masumiyet ve kesinlik, Allah'a dua ederken bizde olması gereken bir inançtır. İnançla dua ettiğimizde dualarımız bir şekilde kabul edilir. Sarsılmaz bir inanç inşa etmek. Eğer kalbinizin derinliklerinde, dualarınızda zaman zaman şüphe oluşuyorsa, bilin ki Allah kendisini arayanlara her zaman yakındır. Kur'an'da şöyle buyuruyor. Ve kullarım sana beni sorarsa, işte ben yakınım. Beni çağıran kişinin çağrısına karşılık veririm. Bakara Suresi 286. Bu ilahi yakınlık sadece fiziksel değildir. Aynı zamanda manevidir. Allah her zaman yanımızdadır. Zor zamanlarımızda bizi destekler. Günlük pratiklerle hayatınızı dönüştürmek. Ama Al-Fatiha Suresinin her bir okumasını kişisel bir dönüşüm aracı nasıl haline getirebiliriz? Dualarınızın sadece kelimeler olmaması, gerçek anlamda hayatınızı değiştiren bir iman eylemi olmasını nasıl sağlayabilirsiniz? Her gün fajr namazıyla başlayın. Namazınızı kıldıktan sonra bir süre oturun ve Al-Fatiha suresini 3 kez tamamen odaklanarak okuyun. Allah'ın söylediğiniz her kelimeyi dinlediğini görselleştirin. Her okuma sonrası belirli bir dilek dilemek gibi.
Allah'ım, evimde huzur ve projelerimde başarı ver. Şükran pratiği yapın. Duhr namazında Al-Fatiha'yı 10 kez okuyun. Her kelime üzerinde meditasyon yapın. Özellikle de Maliki Yavmiddin, hesap gününün sahibi ifadesine odaklanın ve Allah'ın büyüklüğünü hissedin. Şükran kalbimizi dönüştürür ve ne kadar şükredersek o kadar çok bereket çekeriz. Magrib namazında tekrar okuma yapın. Dualarınızın zaten kabul edilmiş olduğunu görselleştirin. Derin bir şükran ve güven hissiyle Allah'ın eylemine olan inancınızı hissedin. Yatmadan önce Al-Fatiha'yı 3 kez okuyun. Allah'a kalbinizde taşıdığınız her şeyi teslim edin ve O'nun sizi izlediği güveniyle uyuyun. Sonuç: Manevi bir anahtar. Al-Fatiha suresinin her okuması, Allah ile samimi bir sohbet olarak yaşanmalıdır. O, sadece bir dua değil, Allah'ın sonsuz merhametinin kapılarını açan bir araçtır ve ona bağımızı güçlendirir. Al-Fatiha sadece bir dilek değil, tam bir teslimiyet eylemidir, manevi şifaya giden bir yolculuktur. Şunu unutmayın, bu suresi her okuduğunuzda yalnız değilsiniz. Allah, sizin jugüler damarınızdan daha yakındır. Kaf Suresi 50-16. O, sizden dualarınızı bekler, endişelerinizi ona teslim etmenizi ve dileklerinizi ona iletmenizi bekler. Şükran, tüm manevi değişimin anahtarıdır. Ne kadar şükrederseniz, hayatınıza o kadar çok bereket gelir. Bugün bu dönüşümü yaşamaya başlayın. Samimi dua ve mutlak imanla gelen meyveleri toplayın. Sabırlı olun, sebat edin ve hayatınızın ilahi merhametle nasıl değiştiğini gözlemleyin.